Gümüşhaneli Madara. Eyvallah, hoş geldin kuşum. Şu linkleri alayım abi hemen bir dakika. Oğuz Deniz Bani eyvallah kuşum, hoş gelmişsin. Tabii ki Oğuz Twitter'dan bir şeyler yollamış. Oğuz e, şaka yapmış arkadaşlar. Hemen ona bir gülelim. Another one. Hani bak, another one the dust. Ama another one'ın yaptığı eylem nedir? Isırmak. Yani bites. Yani another one bites the dust. Ananı sikeyim. Şaka. Böyle bir şaka bu da ya. <laughs> Okey, bu ne? Büyük Taarruz İzmir Marşı. Hadi abi, değişti yine bütün e, haleti ruhiyemiz. Selama duruyoruz baylar. Az önce taşşak yapıyorduk. Bizim de şeyimiz bu değil mi? Bug'ımız bu. Türk milletinin bug'ı bu. Böyle taşşak yapıyor veya sikişte hemen bir İzmir Marşı açıyorsun. Adam direkt... <laughs> Ne oluyor abi? Hakikaten o dönemden mi izliyoruz lan? bin dokuz yüz yirmi iki görüntüsü mü abi bu? Ne bu? Oğlum hakikaten öyle lan galiba. Hangi film ki bu? Filmdir lan. Böyle çekim mi olur amına koyayım? O dönemde <laughs> sinematik. Abi renklendiriyorlar falan ya chat. Oğlum bir şey diyeceğim. Ben ilk defa izliyorum bunu. Ne, neyden bu? Ha, şoke oldum. Ve hakikaten savaş <laughs> görüntüsü gibi duruyor. Yani renklendirilmiş gibi duruyor. Kurtuluş dizisi mi bu? Oğlum çok realistik duruyor yani. Ne oldu lan? Kesildi pas. Oğlum ne oldu? Kal geldi amına koyayım. Ha. Yok bir şey diyeyim mi aga, bu bayağı iyi diziymiş. Yani şu hakikaten realistik havayı sinematiğe bu kadar güzel teknoloji kullanmadan aktaran film hatırlıyor musunuz son zamanlarda? Yoksa yarrak gibi gözüküyor, gözüme mi iyi geliyor? Hani anlamadım şu an yani.
Baksana abi, helal olsun. Kaçın la kaçın amcık, yakalanacaksın. Koş. Ha koş. Ha la. Yok, bayağı iyi olmuş. Bayağı iyi olmuş. Yani bunu H D izlemek isterdim. Çok güzel olmuş. <laughs> Ananı sikeyim, nasıl bir basış. Hani açı buradan ya, kimse yok gibi gözüküyor. Bir anda agalar doluştu. Bismillahirrahmanirrahim. Bayağı iyiymiş. Oo, bir de bitmiyor. Kafana kazıyor amına koyayım İzmir'in dağlarını. <laughs> Hani climax'i yok. Tekrar başa sarıyor. Oğlum Ser Sert Doğan T V mi? Dur bakayım. Serhat Doğan T V. Mavi yeleli kurt değil o kanka. Sarı yeleli kurt. Mavi gözlü sarı yeleli kurt. Mavi yeleli ne amına koyayım? Atam hippi mi? <laughs> Nasıl yani? Ne oldu? Görüntü gitti. Tabii o zamanlarda bu görüntülere erişmek kolay mı baba? Zor yani. Ürkmez eyvallah. Gales for the win. Hoş geldin. Arthur Clake, Vitor Pereira altı lira yollamış, parmak yalatır demiş. Bakacağım yavrum. Veteryax eyvallah kuşum, kesene bereket. Çok sağ ol. Zayakeri, Liluzi, e, bir şaka daha mı gelmiş? Bir şaka daha gelmiş Oğuz'dan.
Welcome to fucking. I will now show you fucking a beautiful village situated on the doorstep of the Austrian Alps. Behold the fucking church.
Of course, Catholic, with the priest currently away taking up a missionary position in Congo. Here we have the fucking school, where the fucking children learn everything there is to know about fucking. Ihr geht's in der Schule?
Ja, zusammen.
Zusammen. I must say, I more and more enjoy fucking children. They
Wow, what the fuck? Okay. Tamam. Burada bitiyor abi. Yok artık. Devam edemeyiz baba. Oradan sonrası olmaz. Orada sıçtı amına koyayım. Retor for. Eyvallah kuşum. Çok teşekkür ediyorum abi. Yine bir şaka yedik abi. Şakayla karışık ban yedik amına koyayım. Fazla ofansif. Güzel videolar geldi abi. Üzerine iyi taşşak yaptık. Hoy dört R P ne zaman? Bilmiyorum ki kanka ya. Köyün adı öyle okunmuyor, okunuyor bu arada. Gerçek aslında o. Gerçektir abi. Yani bizde de Batman var. Size ben bir hikaye anlatayım hatta. Bu gerçek bir hikaye. Biliyorsunuzdur ya da daha önce söylemiş de olabilirim. Abi Durex var ya, bildiğiniz Durex. Bunlar zamanında abi bir tane sistem geliştiriyorlar, tamam mı bu Durex? Bu adamların olayı şu. Sen aga acil durum prezervatif lazım amına koyayım, tamam mı? Mevzu var, hücum yeleği yok. Ne yapacaksın? Pat. Servis, kapıya servis Durex. Hemen prezervatif getiriyorlar. Ama nasıl getiriyorlar? Şimdi normalde böyle şeyleri öyle özel paket servis, servis yapamazsın. Adamlar bir sistem buluyorlar. <laughs> Kuryeleri polis kılığına, pizzacı kılığına sokuyorlar. İşte böyle sana ser- servis ediyorlar muhabbeti. Neyse velhasıl kelam sonra bunların akıllı marketing kampanya başı şey diyor. Biz bunu diyor izleyicilere, kullanıcılara bırakalım diyor. Oylar versinler, ona göre istedikleri şehirde açalım bu sistemi, para yapalım diyorlar. Oylamaya sunuyorlar abi. four chan bunları bir trollüyor. Türkiye'deki Batman'ı amına koyayım. Sırf adı Batman'e benziyor diye. Türkiye'deki Batman'ı bayağı botluyorlar. Rus botlarla Batman çıkıyor. Gelmiyorlar ve sonra o sistem kapanıyor abi. So, tebrik ediyorlar falan ilk başta şey diye. Batman o siz kazandınız, şehrinizdeyiz falan diye. Sonra bakıyorlar ki amına koyayım direkt şey. Ulan burası hardcore e, kon, konver, konservatif diyordum yani. <laughs> Ne diyecek? Muhafazakar, e, hardcore İslamcı, burada sikiş dönmez aga diyorlar. Bütün operasyonu kapatıyorlar abi. Sonra da bayağı şey böyle Facebook sayfalarını falan kapatıyorlar, böyle her siki kapatıyorlar, gidiyorlar abi. Bütün şey bitiyor. Bütün operasyon bitiyor. Aynı onun gibi yani. Ya konservatif doğru da konserve diyesim geldi. O sırada da Türkçesi geldi aklıma. Düzeldi. Ya bu ara oğlum hayatıma çok girdi bu siktimin İngilizce kelimeleri. Bütün ya çok içli dışlı kalmak zorunda kaldım bu ara. Bazı şeyler falan araştırayım diye. Özellikle bu tarih yayınlarına şey yapayım diye. Aklıma gelmiyor aga bir türlü doğrusu. Kusura bakmayın yani baba. Baba, ba, baba. Abi ben de cici kuş oldum. Vuhu ulan ya. Spidey, Enes, Red Four. Eyvallah, kesenize bereket. Sikişin tilla oradadır ama ensest. Oha! Oha!
Durex mi araştırıyorsun abi bizim için? Arkadaşlar bir tane kanal var. İngilizceniz varsa o kadar güzel şeyler öğrenirsiniz ki, o kadar iyi bir kanal ki, o kadar taşşak ki aynı zamanda size öğretirken, düşündürürken eğlendiriyor bir de. Adı Internet Historian. Abuk subuk şeyleri en güzel yolla anlatıyor ve diyorsun ki dünyada bunlar da mı oluyor? Vay amına koyayım, hani neler oluyor ya falan gibisinden. Dur bak kanalı açayım size göstereyim. İngilizcesi olan arkadaşlar çok beğenecek kanalı. Ya adam o kadar iyi ki, bak adam o kadar iyi ki hangi videosunu izleyeceğini seçmene gerek yok. Hepsini kendi konseptinde çok taşşak bir şekilde yapıyor ve hepsini izleyebilirsin. Hepsi, hiçbiri ilgini çekmemezlik etmez yani. Çünkü çok iyi tasarlıyor videoyu. Bu kanala bakın abi İngilizceniz varsa. Ya evet, bu hakikaten bu kanalı yani İngilizcen yoksa anlayamazsın pek. Çünkü çok konuşarak mizah yapıyor yani adam. Hani bu bir ayrım yapmıyorum yani. İngilizce bilmiyorsan <laughs> siktir git gibi değil de. Hani zorlanırsın, istiyorsan izle. Sen anlamışsan biz de anlarız. <laughs> Salak. Toprak Efe eyvallah. I test the Speedrunner, The Blues. Ustam biraz önceki güzel sanatlardan çıkma cici kuşum ben. Az önceki İzmir Marşı'ndan sonra askeri bandoya <laughs> girmeye karar verdim. İlham olduğun için sağ ol. İşin şakası bir yana askeri bandoya girmek istiyorum zaten. İnşallah kazanırım. Ne hakikaten adam güzel sanatlar okumuş, askeri bandoya girmek istiyor. Okey. Bir de kısa bir gitar solo videom var. Sevinirim. Vay, her işi yaparım dedi. Her işi yaparım dedi. Doğuya has bir macera. Güzel olmuş abi, eline sağlık. Biraz eğlendim, kusura bakma. Skol eyvallah. Y B D is taken, hoş gelmişsin. Hay amına koyayım, okumadı la mesaj. Ne yaptın da okumadım abi. Ya komutanım biraz sinirli gibisiniz falan demesin de trompetle birleşmesin sonra. Oo, Oğuz vallahi özel bir adam olmaya doğru benim alanıma hoş geldin babam ya. Ustam E F T yayını yapmayı düşünüyor mu tekrar? Ya bir şey diyeyim mi? Çok canım çekiyor E F T ama sizi E F T'ye boğacağımı biliyorum. O yüzden açıkçası e, yani çok girişesim yok. Ben kendimi biliyorum, tanıyorum abi çünkü.
Yani E F T'ye boğulmak istiyorsanız o dava ayrı. Boğalım anam. Çünkü ya Barış bu arada çok komik. İndirmiş E F T'yi, yayında oynadı. Sikmişler anasını, silmiş anında yayında. Hani çok tryhard bir oyun abi. Girip eğlenemiyorsun o kadar fazla yani. Abi biz on dokuz yaşında iki kuşuz. <clears throat> Engin ve Emir bu arada. Bir senedir uğraştığımız oyun yakında çıkacak. Sana key'i nereden atabiliriz? Steam sayfamızı bir dakikalığına inceleyebilir misin? Bir dakikanız var falan. <laughs> Dur bekle bakalım abi. Korku oyunu mu lan Spider-Man? Oo baylar, Türk oyunu. Türko. Türko Game. Ben de sigara sarayım mı? Kesmiyor amına koyayım normal salak sigara. Loki'nin asası hoş geldin yavrum, eyvallah. Abi ne anlattınız bize bu grafiklerle? This summer falan. Ne oluyor oğlum? Hakikaten this summer amına koyayım. <laughs> Vay, bu yaz korkuyu tadacaksınız. Oha oha kanka, nasıl bir pazarlama bu abi? Nasıl bir oha amına koyayım? Oğlum böyle bir beklenti abartma var mı? Bu yaz korkuyu en derin yerlerinizde hissedeceksiniz. Oha yani. High graphics. Unutmayın. Bir ölür bitti. <laughs> Keep open your third eye mı abi? Bir dakika. Abi your eyes'mış. Biraz kaçırmışım ya. Oo baby. Çok ne yaptınız abi? Oyun iyi olsa da yani öyle bir oyun fena değile de benziyor ha. Normale benziyor da öyle bir şişirildi ki yani önümüze. Fragman After Effects Saver plugin'i gibi amına koyayım. Köstek olmayın. Yok oğlum, kösteklikle değil şimdi. Komik olmuş yani. Trailer'ın o kısmı. Oyun oyuna dair pek bir şey öğrenemedik ama güzel gözüküyor. bir dört kişiyle oynanabilen hayatta kalma, gerilim, aksiyon, bulmaca ve sıra tabanlı çok oyunculu seçeneği bulunan bir oy, korku oyunudur. Şirketin karanlık yüzünü sıra tabanlı mı?
Sıra tabanlı nasıl abi? Aksiyon, macera, gerilim, hayatta kalma, sıra tabanlı. Vallahi güzel bir şey yapabildiyseniz çok ilginç bir oyun olur yani. Bulmaca sıra tabanlı. Sıra tabii zoruna mı gitti? Yok yok, tamam tamam. Başka bir şey yapmış. Olabilir, buna bir bakabiliriz ustam. Güzel olmuş. Güzel gözüküyor ama trailer komik olmuş yani. Köstek olma Toqtir. Yok oğlum, fena değil lan, gelmeyin üzerime.